Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Bugün renkli slime aldım. Ben renkli slime. Renkli slime. Aa, yanlışlıkla Sedat dedim. Artık renkli slime diyeceğim. Renkli slime'ım ben. Renkli slime. Renkli slime yazacağım kanalıma. Aa, yağmur yağıyor. Yani tutayım bir dakika. Bir dakika yahu. F on bir. Order açık. Açıl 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 açıldı. Heh. Tamam, gidelim şimdi. Ay takıldım. Ha, dur bir dakika ya. Evimin yolu nerede benim? Heh. Arkadaşlar bana mavi slime deyin. Tamam mı? Yanlışlıkla Sedat dedim bakın. Bu ne? İçinden geçtim. Oha. Al. Lava girdik. Ay. Burada ne var? Hmm. Bize hangileri yaz? Şu gelsin. Bu gelsin. Bu gelsin. Hatta dur şu, şunlar gitsin. Ha, bunu da götürdüm yanlışlıkla. Bir tek bu gelsin. Arkadaşlar. Bir dakika. B S C'den hemen ayarlar. Bir şey deneyeceğim. Çok oyunculu. Lan oyuncuları için görünür. Lan oyuncuları için. Çok oyunculu oyun. Baş arkadaşları. Arkadaşların arkadaşları lan. Arkadaşların arkadaşları mı olur? Olur tabi. Oyun yaratıcı. Hayat, macera, hayatta kalma. Hayatta kalma çok kolay. Abi bakalım. Oo, güçlere bakın. Abi. Bakın. Güçlere baksanıza.
Bakın kalp var. Kalkan. Oo abi her şey geldi be. Çok şanslıyız abi. Abi. Çok şanslıyız ha. Ben böyle idare edebilir miyim bilmiyorum. Niye her şeyi attım ya. Ne? Burada da hiçbir şey yokmuş. Bura nere? Ama çıkamayabilirim. Nerede? Kır burada. Bunlar ne ya? Kır şurayı. Ha, böyle çok uzun sürecek ama. O kumu kırıyordum yanlışlıkla. Ha niye gelmedi o? Gel bana. Var bu gelsin ya. Dur şunu da kırayım. Buraya kaldık yani. Panda. Panda. İki tarafa da panda yazmışım. Kapanmayacak böyle. Kapanmayacak. Evet, güçlerim gitmeye başladı. Oha, buradan sandığı açtım. Vah! Vay! Eli belli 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 belli. Arkadaşlar şimdi yeni bir yer yapalım bakalım harita gelecek mi? Merak ediyorum. Minecraft oynamaktan keyif alıyor musunuz? Evet. Lan ne yaptı? Ana abone oldum mu la? <laughs> Dedim de. Yeni dünya oluşturalım. Aa girdim oyuna girdim ya. Oyuna girdim yani. Oha arı gelmiş yüzümüze. Baksanıza ayı. Ayı. Arı. Acıtır. Durun arkadaşlar. Bence biz bir gidelim de. Şöyle yapalım. Heh.
Ah. Dur ne abi? Oyna. Real'da. Evet, oyuna girdim. Yunusları öldürmesin ona canavarlar. Aa, kuş gelmiş. Kuş ne zaman geldi bana ya? Kuş gelmiş. Kuş git. Kuş. Gel omzuma gel. Omzuma gel. Omzuma mı geldin? Neredesin kuş? Ha, omzuma gelmiş. Hazır mısın kuş? Ah, kuş ıslık çaldı. Tam önüme doğru. Arkadaşlar. Bir şöyle bir yere gideyim. Pusulanın gösterdiği bir yere gidiyorum. Ne zor kırdı be. Evet, dur. Biz niye bununla kırmıyoruz? Beni görmüyorlar. Sesleri duyuyorsunuzdur. Aa, panda. Kuş geldi. Ana. Zom. Örümceğe bir şey demem de. Örümcek vurmadan yapmıyor çünkü. O Öldünüz. Anam. Ağaç sanıyordu. Oha, ağaç ev yapmışım. Ağaç ev yapmışım lan. Vallahi ağaç ev yapmışım ha. Baksanıza. Her yere bakın. Şöyle. Bakın. Ama buraya fırın bile yapmışım. Aha, bir dakika. Heh. Heh. Şimdi T'ye basalım. Dur, bunu açmayacaktım. Saat gündüz güneşe tay. Ayarla. Şimdi biz yola çıkmaya başlayalım. Attım gitti. Attım gitti. Saydık gitti. Her şey oldu bitti. Oo, şansıma şey varmış. Ağaç ev yapmışım bildiğin lan. Olduk bitti. Şurada bitti. Bitti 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 bitti. Dur, babam şey çalıyor. Sen gidersin ya. Bu gider. Kimin aran, aradığı da gözükmüyor zaten. Bakın. Ama canım gitti. Ya neyse, bir gitti. Abi o tahta kılıç yapmak istiyorum. Üç tane yeter herhalde. Aa, bu yeter de artar bile. Merhaba kel baba. Nerede benim evim ya?
Arkadaşlar. İlla buradan yapacağız. Aa, bir dakika. Aa, dur şunlar şurada kaldı. Dur. Bir dakika ya.
Aha Sedat.
Burayı çek.
Sedat saatler olsun. Çok yakışmış tıraşın.
Video çektiğimi gönder. Göster.
Bak Sedat bilgisayarda video çekiyor.
Dur baba. Bir dakika.
Hı.
Göster.
Gösteriyorum.
Benim de miniş evim var.
Arkadaşlar. Ay ay.
Orada minişler. Bu da minişler.
Baba hadi göster ekranı. Bak video çekiyorum.
Bu da benim minişlerim.
Minecraft.
Minecraft.
O, o, or, oraya nasıl çıkmış o ya? Bambu. Bambu çok sert.
Bilgisayarda hafıza kalmadı ya. Video çeke çeke.
Büyük büyük bilgisayarda ama.
Bilgisayarda hafıza kalmadı.
Daha yüklemedik babam yüzünden.
Ne ya? Daha yükleme.
Arkadaşlar.
İlk başta iyi olmuyor gürleşene kadar.
Abi tam tohum aldık. Abi. Tohumu at gitsin şöyle. Attık gitti tohum. Tohumlar. Heh. Ağacım burada. on tane çıkmasını istiyorum. Heh.
Bundan da yap. Bundan da yap. Bundan da yap. Tamam. Şundan da yap. Aa, benim tahtam nereye gitti? Şimdi bunu öyle böyle bir yere yapayım. Sonra içini açayım. Dur abi. Tahta kılıç. Bir tane daha yapayım. Demir bulmam lazım benim. Arkadaşlar. Ama kılıcımın şeyi gidiyor. Tahtayla yapacağım. Bunlar niye gelmiyor bu arada? Beş toprakmış. Şey. Kır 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 kır.
İp bulursun. Alma onu sakın. Hmm. Bambu. Kesinlikle. Sizi keserim. Kesinlikle aşağısını kırın ha. Kesinlikle lütfen aşağısını kırın ya. Heh. Bakalım bay bay. Bay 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 bay.